Ne oldu kanka?
Ya şu üf, gazeteciler seni soruyor.
Ya sal gitsin Allah aşkına Bülent.
Abi emin misin? Röportaj yapmak istiyorlar.
Kanka görmüyor musun halimi? Ne röportajı Allah aşkına?
Abi bir dinle yani tamam ilk, ilk benim de aklıma kovmak geldi ama sonra dedim ki lan herkesin evinde televizyon var. Açıp seyrederler. En azından birileri görür, gider ifade verir, bir işe yarar. Abi başka şansımız mı var? Her şeyi denedik. En azından bunu da deneyelim. Olmaz mı?
Sabah gelsinler bari. Zaten bir şey kalmadı.
Tamam. Sen de git biraz dinlen. Bayağı kötü görünüyorsun.
Zaten bayağı kötüyüm kanka. Karımı mı düşüneyim, oğlumu mu düşüneyim? Ya ben kötü olmayayım da kim olsun? Bir şey diyeyim mi? Ben hiç hayatımda bu kadar da kötü olmadım yemin ederim.
Hoş geldin.
Nereden buldun burayı?
Emin buldu. İhbar etmezsin değil mi? Şaka şaka, kızma hemen. Sana layık değil ama ne ikram edeyim? Viskim var istersen.
Bu çocuk yaralı.
Bir şey yok. Kaçmaya çalıştı salak. Parayı alayım. Kesene bereket babacığım. Tekne.
Yarın hazır olacak. Kaptan seni arayıp nereye yanaşacağını söyleyecek. Ondan sonra defol gideceksin buradan.
Hay hay. Her şeyi düşünmüşsünüz.
Çocuğu geceden alacağız. Doğan bir karakolun yakınında bırakacak, sonra da ihbar edecek.
Çocuk hiçbir yere gitmeyecek.
Anlamadım.
Nesini anlamadın? O çocuk benim sigortam. Beraber kaçacağız. Gittiğim yerde bırakırım. Artık Varna mı olur, Ukrayna mı olur? Yüze yüze bulur yolunu yavrucak.
Tarık saçmalıyorsun.
Bak, parayı getirmişsin, tamam. Tekne de hazırmış, eyvallah. Ama artık seninle işimiz bitti. Gidebilirsin. Ha! Anneme selam söyle, olur mu?
Yanlış yapıyorsun Tarık! Yanlış yapıyorsun! Bu iş daha önce yaptıklarına benzemez. Çocuk katili mi olmak istiyorsun?
Bana adamlarımın yanında bağırma! Al oltanı. Laf mı dinliyorsun lan velet? Yassı bar, kırdırma kafanı. Yassı bar!
Şu an oğlundan iki gündür haber alamayan Ali Acar'ın yanındayız. Aslında eşi Sinem Hanım da yanımızda olacaktı ancak rahatsızlandığı için aramıza katılamadı. Ali Bey, öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Çok zor olduğunu biliyoruz Ali Bey ancak...
Hayır, ya hayır bilmiyorsunuz. İnşallah da öğrenmezsiniz. Çünkü korkunç bir şey bu. <clears throat> Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın. Bizim oğlumuz Mehmetcan bir psikopatın elinde. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Ne, ne içer, ne içer bilmiyoruz. Yani benim tek söyleyebileceğim şey, eğer biraz vicdanı varsa bıraksın onu. Daha o on yaşında bir çocuk, hiçbir günahı yok. Hiçbir suçu yok.
Aa, hadi çocuklar, bırakmayın bu kadar kendinizi. Arkadaşınız yakında gelecek. Aranıza katılacak. Yine oynayacaksınız. Yine kuduracaksınız. Şirin, yapma böyle lütfen. Sen onun en yakın arkadaşısın. Şşş. Seni böyle görsün ister miydin hiç?
Benim dedem çok zengin. Vallahi aşireti var.
Ee ne olmuş?
Beni bırakırsan dedem seni paraya boğar.
Yapma ya. Aferin, akıllı çocuksun ama yemezler. Hadi bitir işini de çık dışarı, hadi.
Ben...
Hadi sene.
Ben çok, ben çok kötüyüm.
Numara yapmayı bırak da işini bitir çık dışarı hadi.
Ben çok kötüyüm.
Lan amma dayanıksız çıktın ha.
Ben ne biçim ağayım Esma?
Öyle deme ağa.
Torunumu bile koruyamıyorum. Böyle ağa mı olur?
Ah Hamiyet. Gel kızım gel.
Geçmiş olsun Esma Anam.
Ah, sağ ol sağ ol Hamiyet. Yavrum kurban olayım ben sana. Oh, yavrum. Hoş gelmiş benim yavrum.
Ben bir hava alacağım.
Ah, nereye gidiyorsun? Dede. Kuzum. Ah.
Ağam, bir emri var mıdır?
Polisten haber var mı?
Yok ağam.
O halde yapacak şey yok.
Tarık mı?
Yok, diğer telefon.
Kim?
Bilmiyorum. Alo?
Zahit. Ben Mehmet Ağa. Düneginden beni hatırlarsan. Siye verdiğim mühlet doldu Zahit. Hem oğluyu bizden saklayacaksan, hem de ben günahsızım diyeceksen, bedel ödemeyeceksen öyle mi? Yani biz torunumuzu bir daha hiç göremeyeceğiz ve seni sağ bırakacak ha? Şimdi dinle. Siye neler yapacağımı teker teker anlatacağım. Önce seni dağa kaldıracağım. Bunlar tehdit değil. Neler yapacağımı anlatacağım size. Son yemeğini yi. Son yudum suyunu iç. Bu çocuk bugün bulunmazsa bütün dediklerimi teker teker yapacağım. Anlıyor musun?
Dur dur dur. Dur dinle.
Oğlu nerede?
E, Armutlu'da bir gecekonduda. Ben de dün öğrendim.
Adresi ver. O kağıt ver. Adresi söyle.